Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda tam bir ay boyunca şarj etmek zorunda kalmayacağınız çokça merak edilen Huawei'nin yeni akıllı saati Watch GT'yi tüm detaylarıyla değerlendiriyoruz. Huawei akıllı bileklik ve saatlerinde ilk günden bu yana üzerine koyarak ilerlemeye devam ediyor. Her yeni modeliyle gerçekten başarılı cihazlara imza atan şirket, ilginçtir ki elimizdeki Watch GT modeliyle Android Wear işletim sisteminden çıkarak yeni bir yola girdi. Peki bunun sonucunda nasıl bir ürün ortaya çıktı? Bu incelememizde Huawei Watch GT ile ilgili bilinmesi gereken tüm noktaları değerlendireceğiz. Öncelikle şunu söyleyerek başlayalım. Watch GT'nin iki farklı modeli var. Elimizdeki klasik ve ayrıca bir spor modeli var. Klasik model gümüş kaplaması ve deri kayışıyla daha maskülen görünürken iki cihaz arasında, iki saat arasında başka bir fark yok. Fiyat dışında elbette. Watch GT klasik modelinin fiyatı 1399 TL. Watch GT spor modeli ise 1199 TL. Burada tercih size kalmış. Şimdi önce Watch GT'yi tasarımıyla ve fiziksel özellikleriyle değerlendirelim. Elimizde deri kaplamalı kayışıyla klasik modeliyle bulunan Watch GT oldukça hafif. Öncelikle bunu söyleyelim. 46 gram ağırlığında olan Watch GT böylece Galaxy Watch'a kıyasla yaklaşık 20 gram kadar daha hafif. Ayrıca yine 10 mm kalınlığıyla yaklaşık 3 mm daha ince olduğunu da söylemek lazım. Bu noktada ince ve hafif olması ya da ağır ve kalın olması saatin herhangi bir artı veya eksi değil. Çünkü her iki tip modeli de seven kullanıcılar var. Bunun altını çizerek belirtmek lazım. Saatin ekranı 1.39 inç boyutunda AMOLED bir panel kullanılmış. Ekran açıkçası gayet gayet parlak bir görüntü sunuyor. 454x454 piksel çözünürlüklü ekranın piksel yoğunluğu da 326 ppi değerinde. Bunu da belirtelim. Watch GT'nin üzerinde yan tarafta iki tane tuş görüyorsunuz. Bunlardan biri ana menüye gidiyor. Diğeri geri tuşu ve ekranı uyandırmak için kullanılıyor. Kaldı ki bileğini zaten kaldırdığınızda ekran açılıyor zaten. Ancak bunu istemezseniz, istemiyorsanız aksi şekilde ayarlamanız da uygulama üzerinden mümkün. Ekrana elbette dokunabiliyorsunuz. Ancak Galaxy Watch'tan alıştığımız gibi bezeli çevirerek yönetim bu saatte yok, onu belirteyim. Watch GT'nin klasik modelini beğenen ancak spor yaparken deri kayış kullanımından emin olamayanlar için şunu da söylemek lazım. Kayışın iç yüzü silikon yapıda tasarlanmış. Bu sayede bu modelle de rahat bir şekilde spor aktivitelerinde kullanabileceğinizi düşünüyoruz. Son olarak tasarımı kapatmadan önce saatin 50 metreye kadar suya dayanıklı yapıda tasarladığını da belirtelim ve şimdi içeriye geçelim. Huawei daha önceki saatlerinde Android Wear'ı temel alırken Watch GT'de bir farklılık yaparak kendi işletim sistemine yönelmiş. Lite OS adındaki bu işletim sistemini akıllı cihazlarında kullanacağı ortak platform olarak düşünen Çinli şirket Bir anlamda Samsung'un yolundan gidiyor diyebiliriz. Hatırlarsanız Samsung da bir ara Android Wear'ı denemiş fakat daha sonra kendi işletim sisteminde Tizen'da ısrarcı olmuştu. Sonunda da bunun nimetlerinden yararlandığını, sonunda kazandığını söyleyebiliriz. Çünkü ilk modellere kıyasla şimdilerde bu işletim sistemiyle saatlerine zengin bir deneyim sunuyorlar. Huawei de bunu LiteOS ile yapacak gibi görünüyor. Evet, Watch GT'nin LiteOS işletim sistemini şimdilik biraz sınırlı olduğunu söylemek lazım. Üçüncü parti uygulamalar için herhangi bir destek vermiyor. Ayrıca özelleştirilebilir geniş bir saat arayüzü de yok şu an için. Şu an için 12 saat saat teması bulunuyor bu cihazda. Fakat Huawei'nin içinden gelen bilgiye göre kısa bir süre içinde bu konuda güncelleme yapılacak. Onu belirtelim. Bu oldukça önemli bir konu çünkü hem tema hem üçüncü parti desteği oldukça önemli. Bu arada şunu da hemen belirtmek lazım. Bu saati alacak olanlar internette araştırma yaptıklarında önceki modeller için yazılmış eşleştirme seçenekleriyle karşılaşabilirler ve bu vakitlerini alabilir, vakitlerine mal olabilir. Çünkü cihazı Huawei Wear veya Android Wear uygulamaları üzerinden değil, direkt olarak Huawei Health sağlık üzerinden eşleştiriyorsunuz ve yönetiyorsunuz. Eşleştirme için Huawei Health'ı, Huawei sağlık uygulamasını güncellemeniz gerekiyor. Bu güncellemenin ardından Watch GT cihaz listesinde görünür hale geliyor. Ardından da eşleştirme işlemini tamamlayabiliyor ve saati yönetmeye hızlıca başlayabiliyorsunuz. Huawei sağlık uygulaması içinde saate ilişkin çeşitli ayarlar mevcut. Bunlar arasında saatin uykunuzu takip edebilmenizi sağlayacak True Sleep özelliğini aktifleştirme, hava durumu raporları veya ekranın düşmesini istediğiniz bildirimler gibi ayarları buradan hepsini bir arada yapılandırabiliyorsunuz. Saatin tabii ki sağlık uygulamaları konusunda geniş bir desteği olduğunu söylemek lazım. Dış mekan veya iç mekan, koşu ve yürüyüş programları, tırmanma, bisiklet, havuz ve denizde gibi, havuz ve denizde iki farklı senaryoda yüzme uygulaması ve geniş fitness gibi senaryolarda etkin çalışıyor. Size koçluk yapabiliyor. Sonuçlarınızı da Huawei'yi, telefonunuzdaki Huawei sağlık uygulamasına gönderiyor elbette. Bu arada Watch GT ile ilgili merak edilen bir diğer konu ise elbette telefonunuza gelen çağrıların saat üzerinden cevaplanıp cevaplanamadığı. Evet, telefonunuza gelen aramaları Watch GT'de görüyorsunuz ve cevaplayabiliyorsunuz. Ancak sadece aramayı sonlandırma şeklinde cevaplayabiliyorsunuz. Yani saatin üzerinden görüşme yapmak veya rehberinize erişip çağrı başlatmak gibi opsiyonlar şu aşamada yok. Watch GT'nin önemli avantajlarından biri ise telefon ayırt etmemesi oluyor. Yani Watch GT'yi ister Huawei akıllı telefonlarıyla ister farklı bir marka telefon ile çalıştırın, etkileşim sağlayabileceksiniz. Herhangi bir problem yok. Çünkü Watch GT Android 4.4 ve üzeri, iOS tarafında da 9.0'dan sonrasını destekleyen bir saat olmuş. Bu oldukça önemli.
Evet, gelelim Watch GT'nin en önemli özelliği olan pil ömrüne. Öyle ki bu saat özellikle akıllı saatini uzun süreler şarj etmek istemeyenler için tasarlanmış. Çünkü kullandığımız bir haftalık süre boyunca pili ancak 175'e kadar düşürebildik. Özellikle taş çatlasın 5 gün sonra şarj etmek zorunda olduğunuz saatlere göre bu önemli bir fark. Muhtemelen Watch GT'nin şarjını bir ay sonunda anca bitirebileceğiz, görünen o. Elbette Watch GT'nin pilini bu kadar uzun süre idarede kullanabilmesinin püf noktalarından biri, bir diğeri tabii ki işletim sistemi ve işte kullandığı ekipmanlar dışında önemli olan bir noktada ekranın sürekli açık kalmaması, onu da belirtelim. Huawei'nin açıkladığı rakamlara göre ise Watch GT'nin nabız takibi açıkken haftada 90 dakikalık bir egzersiz periyoduyla tek şarjda 2 hafta tam kullanım sağlayabiliyorsunuz. Eğer mesajları ve aramaları aldığınız nabız takibi kapalıyken kullandığınız senaryoda bir senaryoda kullanırsanız 30 günü bulabiliyorsunuz. Bu oldukça önemli. Eğer sürekli egzersiz takibi yapar, nabız takibi sürekli açık olur ve GPS de buna eşlik ederse o halde alacağınız süre 22 saat. Yani Watch GT'nin pil ömrü tamamen sizin kullanımınıza göre değişecek. Tam bir günde kullanabilirsiniz, 30 günde. Bu arada cihazın kutusundan kablosuz şarj pedinin çıktığını da belirtelim. Evet, sonuç olarak Watch GT tasarımıyla çok güzel görünen, gayet parlak ekranıyla şık görünümüne eşlik eden ve ayrıca uzun pil ömrüyle de geniş geniş kullanılabilecek bir akıllı saat oluyor. Çalışma performansı konusunda da gözlemlediğimiz bir sıkıntı olmadı. Egzersiz uygulamaları, nabız takibi, uyku analizi ve GPS gibi özellikleri tıkır tıkır çalışıyor. Ancak bahsettiğimiz işletim sistemi değişikliğine bağlı olarak ise bazı sınırlamaların gölgesinde kaldığını da söylemek lazım. Fakat bunlar gelecek olan güncellemelerle giderilebilecek olan eksiklikler. O anlamda Huawei'nin bu açığı hızlıca kapatacağını düşünüyoruz. Fiyat olarak değerlendirecek olursak elimizdeki Watch GT klasik versiyon şu an piyasada 1399 TL fiyatıyla, ki daha uygun fiyatları da bulunabiliyor. Bir araştırmanızı tavsiye ederim. Şu an iyi bir dengede durduğunu söyleyebilirim fiyat olarak kısacası. Bu anlamda akıllı saat formunda yeni çıkan bir model olarak değerlendirdiğimizde uygun duruyor saatin fiyatı. Çünkü Galaxy Watch 2000 TL civarındaki fiyatıyla pahalı, buna göre pahalı. Apple Watch Seri 4 ise 3000 TL'nin üzerindeki fiyatıyla doğrusu anlamsız. Bu noktada bütçesi 1000 TL civarında olan ve güzel görünen bir akıllı saat almak isteyenler Watch GT'yi değerlendirebilirler. Elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.